Lan!
Kardeşim ne yapıyorsun orada?
Mafrozen, 75 bağışladı.
Kardeşim okey.
Bu yine ne yapıyor?
Kaç. Bas kardeşim.
Oradan kardeşim.
Bas kardeşim. Burada.
Delta Force şimdi Boomer'lar hatırlar, yani benim yaşımdakiler. Bizim çocukluğumuzun oyunuydu. İsim haklarından yola çıkarak adını vermek istemediğim bir oyunun daha hızlı, akışkan ve skill based versiyonunu yapmışlar. Giriyoruz, raid atıyoruz, PvE, PvP var. Loot yapıyoruz, çıkıyoruz. Silahlarımızı modifiye edebiliyoruz. Cattırı cutturu yani. Aynen. BF modu da çok iyi. O da iyi.
Çok iyi. Hepsi iyi.
Şimdi biz hangi modunu oynayalım biz?
Ya bence Operations modu da güzel. BF modu da güzel. Hepsine bakarız. En çok beğendiğini söylersin. Zaten ben en çok sevdiğim şey bunda operasyon modunda şey yapabiliyorsun. Silah attachment'ları falan filan hiç şey yapmadan direkt alıyorsun mesela pazardan vesaire. Direkt giyinip girebiliyorsun abi. Öbür türlü orada onu aç bunu aç uğraştırmıyor. O güzeldi, rahattı.
Ama karakter açmak falan da o kadar zor değil. Ben bir baktım, çok bir şey istemiyor. BF modu dedi hangisi?
Savaş.
Tamam, ben onu oynuyorum zaten.
Bir de o Operations modu var. Operasyonlar.
Tam ikisi arasındaki fark ne?
Öbürü hayatta kalma, görev yap çık gibi. Bu deathmatch gibi.
Hangisi deathmatch gibi?
Üstteki savaş olan.
Bu loot yaptığımız operasyonlar mı?
Aynen o. Sen operasyonlar.
Onu oynayalım abi. Tamam, ona bir bakalım, sonra öbürünü oynayalım baba. Loot'a çıkacağım ben.
Evet, tamam abi.
Baba ben loot'a çıkacağım. Çikandes. Şaka mısın sen ya? Babacım loot'umuza çıkacağız ya. Tamam, savaşa girdim, gel.
Back on your feet, mate.
Katıl atayım. Beni invite edebilir misin abi?
Inviter. Join the team.
Okey. Burada loadout kısmı var. Operatörler var. Araçlar var. Araçları skinler var.
Ben değiştirdim bu arada. Şimdi ben yayıncı olduğum için bana bir silah vermişler. Ben onu bir taktım gibi Etsu.
Vay neler var.
Abi böyle bir silahım var. Bir de şeyde Avcı Hatun'da bir tane silahım var. Onu vermişler bir de.
I got your back, your front, the whole meat sack.
Ne abi benim olayım? Heal atan tabancam var. Sis perdesi var. High-tech sis bombası var. Etkili kurtarma var. Bu ne baba?
O zaman girince öğrenelim. Ne dersin?
Abi girdim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Dümdüz kapışıyoruz değil mi? X'te benim heal tabancam var.
Evet abi.
V'de bu var.
Şeyden değişebiliyorsun yine zaten. Ölüm ekranda.
G'de ne var? G'de smoke'um var. Bu şekilde. Aa, bu bayağı ortaya mı atıyor? Oha! Ha böyle böyle böyle. Şak şak şak. Anladım. Okey okey okey. Nice. Dicer. Oo, ben buradan kasarım ki. Ne oluyor lan?
Lan biri geldi içeride içeride içeride.
Nerede lan?
İçeride arkamda. Senin arkanda yere yattı.
E ben onu aldım. Beni kim aldı? Aa, dışarıda ablam varmış.
Abi help.
Somebody kaldırmak.
Şaka değil. Renk körü modu varsa aç. Daha deminki adamın önünde kırmızı yanıyordu.
Abi.
Sıkmadın onu.
Abi hoş mu bu?
Bak, yo şaka değil, yemin ederim.
Ben bu adamı böyle kaldırabiliyor muyum?
Chat'e sor bak.
Böyle kalkmıyor.
Burhi abi yine formunda.
Nasıl kaldıracağım bunu?
Yok ya, şaka yapmıyorum.
You've looked better, mate.
Gel kardeşim.
A'yı alalım. A'yı alalım.
Kardeşim şöyle de bir şey diyebiliriz.
Kardeşim A'yı alalım mı kardeşim?
Kardeşim.
Kardeşim A'yı alabilir miyiz?
Oo benim iyi bu arada ha kontrolüm. Oo bayağı iyi. Kendime heal basabiliyor muyum kardeşim?
Kardeşim. Evet basabiliyorsun kardeşim.
Nasıl basıyorum kardeşim? Basılı tut kendini iyileştir. Oo kardeşim X'e basılı tutarsan kendini iyileştiriyorsun kardeşim.
Kardeşim oyun çok iyi. Ve şeyi anlayacaksın, girip çıkması da çok kolay.
Kardeşim ben bu işi yapıyorum kardeşim.
Kardeşim A'yı alabilir miyiz?
Kardeşim kendime heal basıyorum kardeşim. Bir reloadluyorum kardeşim.
Kardeşim yardıma gelir misin? Devam basalım.
Smoke screen cover!
Onu basılı tutsam ileri mi atıyor kardeşim?
Bas kardeşim.
O tuşu ne kardeşim?
Atak kardeşim.
Kardeşim saldım.
Atak kardeşim.
Kardeşim smokladım. Givdik givdik givdik.
Kardeşim inişe geçiyorum kardeşim. Allah bura neymiş öyle?
Kardeşim ovaya girecek miyiz? Hangi tuşla açıyor?
Splash space.
Kardeşim önümde adam var kardeşim. Kardeşim nereye düştük?
Kardeşim yardım. Bas kardeşim.
Oradan kardeşim.
Bas kardeşim.
Kardeşim bana başka bir şeyler vurdu. Kardeşim beni kaldırır mısın?
Neredesin? Dur geldim.
Kardeşim!
Neredesin? Geldim.
Geldim işte dostum.
Bırakma kendini, bırakma bırakma.
Kaldırın kaldırın.
Geldim dur. Kalk kalk.
Etsu düşme.
Abi düştüm.
Blend in! Hurry up!
Hexlines, 75 bağışladı.
Şöyle de diyebiliriz kardeşim.
Bite the bullet, you'll be fine. You okay?
Oğlum bu çok iyi bu çar. Ben bir tık medik olayını abarttım galiba ya. Adam oraya MG kurmuş. <laughs> Anasını satayım. Adam tarıyor sülalemizi. Biz burada medikliyoruz. Olmaz yani. Bu böyle olmaz. Geldim kardeşim. Sakin olun. <gasps> Lan!
Kardeşim ne yapıyorsun orada?
Mafrozen, 75 bağışladı.
Kardeşim okey.
Bu yine ne yapıyor?
Kaç?
Kardeşim ovda neler yaptım kardeşim.
Heal var mı kardeşim? Heal.
Smoke screen release!
Kardeşim al. Ay pardon yanlış açtım.
Kardeşim heal var mı?
Kardeşim.
Heal demişken aklıma şahane bir espri geldi.
Kardeşim yardım.
Oğlum bak buralarda fazla durmayın,
Abim! Abim kalk!
Devam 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 devam. Push B, push B. Oy, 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 vur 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 vur.
Woo! Bu heal olayı çok iyi.
O şeyde çok iş yapıyor ya.
Diğer modda değil mi?
Diğer modda evet. Burhi abiyle az oynamadık ya bu oyunu.
Orada da birazdan öğreteceğim size.
Aa,
Benim akış şaka mı? Bas!
burada biri mi var? Kardeşim.
Kardeşim bu buldu.
Kardeşim geldim.
Abi değişe değişe gireceğiz.
Okuma atıyorum. Okuma atıyorum.
Vur çık, vur çık.
Göreceksin şimdi adamları. Zınk.
Take a strong dose.
Gördün mü? İnfaz geldi. Helal. Heal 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 heal.
Go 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 go.
Admin heal admin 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 admin.
Do something while it lasts.
Bismillahirrahmanirrahim.
Admin heal.
Sanal devriye.
Vur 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 vur.
Hara.
You okay? Strong dose.
Çok fazlalar. Abi sonunda öldüm. Sonunda öldüm. Oha takımın üçüncüsüyüm lan ben. Ne oluyor lan? Kardeşim bu adam oyunları oynamaya mı doğmuş ya? Bivadev! Bivadev! O kaldıramıyor mu? Herkes kaldırıyor gibi geldi bana. Oynayalım kardeşim.
Abi kaldırsana arkada. Kaldırdı tamam.
Try not to get yourself hurt, all right?
Loka elle mi balo elle mi? Ya benim kontrol çok iyi bu arada ya. Şaka mı ya?
Hadi aldık. Bırakma.
Ufak bir help alırım.
Verdim. Heal lan.
Al kardeşim. Abi ben birinci falan olmam lazım ya. Canavar gibi oynadım. Şaka mı şu an?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Şaka mı şu an ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben birinci miyim?
Kaçıncısın?
Abi üçüncüyüm de yani. Baba yani ilk oyundan da bu kadar iyi oynanmaz ya. Abi level kaç olduk? 2 olduk.
Oh.
3 olduk.
Hadi ya.
Tabii ben 3 oldum. Dümdüz.
Vay. Oyun bitti.
Ben tüfekte de seviye atlıyorum bu arada. Amcası.
Buradan mı devam edelim yoksa?
3 düşmanı kafadan vurarak öldür. Nişancı tüfeğiyle 5 düşman öldür. Bunlar benim özel görevlerim. Etsuya.
Niye?
Bana dükkan açıldı.
Tamam.
Bunlar skin değil mi kral?
You gave me life.
Ne oluyor lan?
Tabii.
I'll honor you with their blood. Rest in peace.
Oha! Kral bu pakette ne var? Sen bana bunu versene. Öyleli ha? Niye hediye et diyor bunları? Bunlar zaten bende var mı?
Mahmet,
Abi pasta alabiliriz ha. Bak bir de Seasonal Pass varmış Volkan.
O çok fena.
Volkan! Bana bu arada araç geldi. Bana gönderdikleri hazır paketten. Bak. LAV'ime bak. LAV'ime.
Oy bu neymiş ya?
<laughs> Ama bu araçlar nerede kullanılıyor?
Bunlar işte savaş alanında şey oluyor. Map'ine göre geliyor.
Allah Allah.
Hı.
O millet bununla gelirken ben bir anda cartçurt yapacağım.
Şeyde kullanılmıyor. Ben hiç şeyde görmedim de. Şey Warfare alanında gördüm.
Allah Allah.
Loot'ta görmedim ama.
La Allah Allah. Baba bana yeni tabanca geldi mi?
Bunu modifiye et.
Seviye 4'te diyor bak gelecek diyor. Ben bunu modifiye ettim bu arada. Bu benim kendi kullanımıma uygun.
Bak.
Ama baksana yandaki şeylere falan da bu bayağı raylı bir aygıt bu arada.
Ha.
Aa fener geldi. Yükle kardeşim. Kardeşim yalnız ben bu fenerden gövebilecek miyim kardeşim?
Ya burada göğüsün ya. Bloklamasın gerçi site'ını.
Mesela uzun namlu yapmadım mesela.
Kaç tane fener? <chuckles>
Kardeşim bunu açacaksın. <laughs> Adam güneşi gövmüş gibi olacak kardeşim. Abi upper rail'e hiçbir şey koymayalım. Çıkart çıkart. Aynen sağdan yakalım bunu. Sol raydan da koyarım ama bak. Sağlı sollu fenerledin adamı.
Fena.
Kardeşim.
Çakar çakar modüllü oldu.
Ama bu fener şeyi düşürüyor değil mi? Tabii bak handling'i düşürüyor. Çıkar babaya. Bir tane fener yeterli. Onu da yakındayken adamın suratına tutarız.
Diğer
Muzzle'ım okey. Ben az önce yedim. Grip'i değiştirdim ben zaten kardeşim.
Tamam.
Grip'i değiştirdim. Stok bu tok bunları da bunu değil de. Ha, bunda bir ayav çektim ben. Kendime uygun bir stok yerleştirdim kardeşim. Grip'i de değiştirdim kardeşim. Hayalet avka kapsa. Avka kapsa taktım.
Of. Çok modüler ya.
Aa yeni, ya bak bu site yeni açıldı. Ama handling'i düşürüyor. Bence gerek yok. Şu an zaten refleks takıldığım için. Ha ama diğer modda buraya uzun bir şey takıp buraya refleks takabilirim.
Diğer modda bir de hepsi açık oluyor.
Abi silah bomboş takmamışsın bir şey.
Yükleniyor sadece o yüzden.
Abi yok o öyle değil. Tamam göstereyim bir dakika.
Karanlığı nasıl yüklüyorlar abi anlamadım.
Öyle olmuş.
Bu arada senin silahın gripi değiştirsen daha iyi olur abi. Öbür türlü hastalanırsın. Oğlum ne vardı sanki?
Bak burada bomboş değil bak. Bu zaten bu takılı. Bak gördün mü bak.
Ben espriyi anlamadım ya.
Bak takılı gördün mü? Bak gösteriyor. Değil mi? Değil mi lan yoksa? Ben taktıydım ya. <gasps> Ben buna yükleye basmadan geçmiş. Ah shit man.
Ah.
Ben az önce buna rağmen mi parçaladım? Sen şaka yapıyorsun şu an. Sen şu an şaka yapıyorsun.
Abi savaş.
Baba muzzle'da. Aynen. Bu valaba şu an şu hali çok iyi.
Etsu eklesene beni.
Bu abi. Ötesine gerek yok. Şu an silah yaptım Etsun Gev.
Tamam dur, Burhanettin ağabeyi ekliyorum. Attım.
Cephane sandığı, ilaç sandığı, yardım kiti, kılıç mayını. Claymore. Abi ben buraya heal atayım ya. Böyle iyiyiz ya. Bıç yok. Bıç alayım mı bir tane bıç?
Geldim bro.
Şu karambitli arkadaşı alayım mı ya? Kırmızı baykuş paketi alayım mı? Kavambit çekeriz adamlava. Kardeşim ne dedin ona? Ama ben böyle şeyleri daha çok seviyorum. Aa ne oluyor lan? Bir kez tarayarak ana ödülü kazanabilirsin. Baba bizde tarama yok. Tarayamadık. Bunda ne?
Çek çek çek.
Atacağım abi.
Aa, bu paketten var mı bizde? Ne oluyor lan? Bende başka paket var mı? Baş geldi bize arkadaşlar. Baba ben tabanca skill istiyorum. Ben tabancayı çok kullanan bir adamım. Fark ettiyseniz fight'ta çıkarırım. Şak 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 veririm ayarı yani. Karambit lazım. Şart mı karambit? Çekiyorum. Hediye dedi, onlar yanında hediye sanırım. Çekiyor bu. Bu anahtar neyi açıyor?
Mandelbrick diye bir şey var abi. Sanıyorum kutu açıyor. Abi bitti, tükettim.
Bak bunu bir şeylerle açıyoruz abi. Bu oynayarak kasılan aygıtlar bunlar. Bu parayla değil, oynayarak.
To do, you could help me string my bow.
Ne diyorsun lan string my bow falan? Sen benim string my bow yenge. Abi oyunun bu kısmı beni daha çok saracak bu arada, onu söyleyeyim. Az önceki tartar tarama güzel, keyifli, eyvallah da.
Alo.
Yani biz böyle değiliz bak, siber savaş diyor. Siberde benim bir gece yatmışlığım var kardeşim. Merkez <laughs> komutanlığı karargahı yükselt diyor. Biz de aynı. Oo, auction house kafası ha? Ha? Flea market'a.
Abi bak buraya soldan başla.
Ha? Oo! Bak ben loot dedin. Flea market falan benim şu an bir tık sertleşti. Tıbbi yardım operatörü. Aa, bu az önceki benim adam değil mi? Kral.
Burada karakterler var zaten. Hepsinin ayrı görevleri var gibi bir şey var.
Kral. Bunlar kral.
Bak şeye gel.
He.
Sağa doğru dön bakayım. Gym falan da var, gördün mü onları?
Ah be Memo. Taktik muharebe birimi. Aç lan kapıyı.
Heh, buraya gir abi. Bak orada Gunsmith masası var.
Basacağız mı burada? Başka yerlere bak. Atelle. Aha, talim alanı.
Bak masaya gel.
Aa, bunu açacağız herhalde.
Masaya bir gel.
<laughs> Yaman. Kilitli.
Yükselt bakayım. Sende var malzemeleri. Onları topluyorsun mesela şeyden.
Yok. Aa, ilk item'ımız istihbarat kaydı. Bunu marklayabiliyor muyuz? Ha, bunu gördüğümüzde içeride anlamak için markladım abi ben.
Tabii. Ama şöyle bir güzel yanı var. Bak şimdi bunu kapat abi.
Şöyle de diyebiliriz kardeşim. Evet.
Heh.
Evet.
Kardeşim şimdi arkanda silah rack'i var kardeşim. Heh, oraya gir abi kapıya. Aa, burada
Ne diyor?
Selamı var.
istediğini takıp
Baba bu az önce çıkardığımız silah mı?
elindeki bu, evet.
Buna bakayım.
Burada silah düzenlemeden abi silahın mesela takıp her şeyini hazırlayıp şey yapabilirsin, deneyebilirsin.
Ben bu silahları satmak istiyorum abi.
Kurcala.
Ben zero to hero. Kime satacağım?
Abi envanterini aç.
Nasıl açacağım? Zula. Ha.
Envanter Zula'da sağ tıkla abi, sat diyebilirsin.
Evet, evet, evet. Ha, öyle herkese ya böyle attım mı ortaya satıyorum, öyle mi?
Evet. Sat mesela o SG'yi.
Mesela şunları satayım mı?
Ya sat, silah çıkartıyoruz zaten. Sat diyebilirsin direkt. Bak satıldı.
Baba bunu kim kullanacak ya?
Senin zaten satmana gerek yok abi.
Şunu tamir edeyim.
İnanılmaz bir paran var.
Baba ben öyle oynamıyorum işte oyunu.
Peki.
Uf baksana.
Mesela
Kaça satıyor. Şöyle kardeşim.
müzayedeye gel abi.
Geldim kardeşim.
Buradan mesela bak o şeyleri alabilirsin. Favorileri ekledin ya, al abi.
Aa bak ekledim. Aa, alamıyorum. Hani çok param vardı?
Nasıl?
Bak 14K var bende.
Abi 14 milyonun var senin.
Are you sure?
Sen şu anda auction bak.
14K değil.
Hayır, 14K var.
14.000 K'n var.
Hayır hayır.
14.000 K'n var abi.
Niye alamıyorum? Niye alamıyorum?
Abi yazıyor müzayede.
Çünkü auction açılmamıştır.
Peki abi.
Operasyonu seviye 2 yapacağım.
Aynen öyle. Gel ben seni bir davet edeyim.
Üste nasıl döneceğim? Üste nasıl döneceğim? Ha, dur şu operasyon neyi level 2 yapacakmışım?
Yapamazsın ki, oynaman lazım.
Tam görev alacağım kraldan.
Görevler var zaten. Bas taba.
Bastım.
Bak orada şey var. Bölümler.
Evet.
Bunlar görevlerin. Bu soldaki ikisi açık abi sadece. Görev kısmında.
5 düşman asker öldür diyor. Bu ne diyor?
Devam ediyor zaten. Bunları aldım.
Abi buna başla yükleme yap.
Başlıyorum o zaman.
De ne silahlar var bak bunlar ne ki?
Ey yavrum ey be.
İsabette destek ol sen bana. Left patch'e de oraya da isabet koyalım. Of kardeşim akıyor. Buraya da isabet koyalım. Full isabetimizi buffladık. Barrel'de aynen menzilimizi, AR desteğimizi. Ucumuza da bir muzzle. Şöyle bir şey yapsak kardeşim nasıl olur?
Yükle yükle. Sınırsızlar ya. Yükle hemen.
Nasıl olur sizin için, nasıl olur?
Kardeşim müzayedeye gir. Doldur fulle şu çarı artık.
Ne istiyorsun sen?
Gir müzayedeye.
Nasıl?
<laughs> Salak.
Abi orada teçhizatı miğfere gir. H H solda bak çevik kuvvet kaskı var ya yeni diyor.
Oo.
Bu mu?
Oo.
Yükle bunu.
Kardeşim 576 bin bu ya. Alayım mı?
Al gitsin ya.
Ananı avradını.
Tamam.
Bunu aldık, göğse de alacağız o zaman.
Aynen öyle abi. Fulle ya. Teçhizat. Full body giy.
Oo.
Abi şu.
Kollar açık abi bence en baştaki.
Ama işte bu da yürütmez ki.
Onun bir altındaki galiba değil mi satılan? 900 milyon.
Çok cool.
Allah sizi kahvetsin.
Oo.
Kardeşim bu nedir?
Mermi aldın mı AP?
Alacağım şimdi, dur. Oh. Buna üstte bir optik koyacağız. Refleks koyacağız buna, tamam mı? Lazerli. Boom. Handguard'ımızı takalım. Boom. Sağ rayımıza.
O zaman binalara gireceğiz abi. En ağır loot'lu. Madem shotgun oynayacaksın.
Tabii. Ben buna ışığı takacağım abi. Handling'i düşürüyor.
Sendekine mi benzettin biraz?
Handling'i düşürmesi kötü biraz ya lazerlerin. O kadarcık handling'den feragat ederiz ya. Bir griple orayı toplarız. Oy bu. Kardeşim yazar mısın? Aa bak diyor ki bunu kullanarak hazır loadout ekle.
Heh.
Aa!
Tabii.
Oha! Loadout yapıyorsun.
Eksiği parayla hallediyorsun.
Kodunu atıyorsun.
Hı hı.
Adam öyle yapmış, bak bak. Nerede?
Evet.
Bak bak, kodunu atıyorsun arkadaşına, direkt çekiyor.
Direkt çekiyorsun.
Oha! Oha, inovasyondur lan bu. Oğlum bu inovasyondur lan. Dayı oha!
Hediyelerimizi de Discord'da bir oda açalım. Bu oyun oynayan arkadaşlarımız katılsınlar o odaya. O odadan verelim.
Şimdi kazanan lava zaten verelim.
Yani bayağı kazanan arkadaşımız olabilir. Biraz fazla almıştım ben çünkü.
O zaman Discord'da bir Delta Force odası ve Delta Force şeysi açalım kardeşim.
Abonelere özelliğini orada patlatalım.
Aynen. Öyle bir odayla değil mi kardeşim? Bunu böyle yapabiliriz.